Merhabalar. Baharı, güneşi, polenleri, yeşilliği ve doğayı deneyimlediğimiz bu günlerde evde kalarak aslında evrenin ve evrendeki bütünlüğün özünü keşfetmek bugünlerde hepimizin görevi olması gerektiğini düşünüyorum. Ve şimdi bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ben uzun zaman önce koltuk altı kokumu önlemek için bir şey yaptım. Bu şu anda piyasadaki bütün deodorantların, bütün kimyasalların, bütün kokuların, bütün kokuşmuşlukların, bütün çürümüşlüklerin ve bütün para hırsının bertaraf edemediği bütün kokulara karşı ben bir karışım elde ettim arkadaşlar. Bu karışımda koltuk altı kokumuzu önlemek için karbonatla Hindistan cevizini birbirine karıştırıyorum. Bu karışımın, şimdi bunlar bu moleküllerle birlikte atom zincirleri oluşturuyorlar. Bunları karıştırarak koltuk altıma uygulayabiliyorum. Aynı karışımla akşam üzerine zerdeçal ya da zerdeçal. Bununla ilgili de e, yine ben araştırma yapıp detaylı bilgi vereceğim. Nasıl dememiz ve nasıl vurgulamamız gerektiği üzerine. E, dediğim gibi bu karışıma daha sonra üzerine zerdeçal döküp dişlerimi fırçalıyorum. Şu anda bir yeni roman yazıyorum. Yeni romanımda karakter, karakter değil, karaktersiz. Ve bu karaktersizliği anlatıp yeni çağda bizi bu virüsün getirdiği hali ve bir sodyum karbonatın bile beceremediği şeyi bugün nişastaya, karbonata, kendini karbonat zanneden karbonata. Bugün e, suyun içine baktığınız zaman suyun içindeki mikrodalgalı mikro enerjiler ve bu enerjilerin ürettiği atom dalgalarının bizi bugün getirdiği hale bakın.